Neymiş garibanmış da hakkını savunuyormuş da bilmem neymiş. Bu lafların anca o çoluk çocuğu kandırırsın.
İçeride bittiğinde Çukur geldi. Çukur'dan sonra da üç kuruş. Hani oyuncu ekibi de sağlam. Pazartesileri artık iple çekeceğiz yani.
Bol aksiyon, heyecan dolu bir dizi bekliyoruz.
Tabii ki heyecanlanıyoruz çünkü dizinin içindeki kadrolar süper. Şampiyonlar Ligi yani. Merakla bekliyoruz.
Hani söyleyeceğim, heyecanlıyız abi.
Heyecanlıyız, bekliyoruz.
Yani Üç Kuruş dizisini severek izlemeyi düşünüyoruz.
Üç kuruş merakla bekliyoruz.
Merak ediyorum yani, izleyeceğim.
Çok heyecanlıyız abi. Yani dizinin güzel olmasını tahmin ediyorum.
Merak ediyoruz, heyecanlıyız.
Üç Kuruş dizisi herkes gibi ben de heyecanlandırıyor. Kadro süper. Kartal karakterini canlandıran Uraz Bey saçı, stili çok yakışmış. Heyecanla bekliyoruz.
Heyecanlıyız. Heyecanla bekliyoruz Üç Kuruş'u.
Vallahi bayağı iyi olacak gibi ya.
Sabırsızlıkla bekliyoruz. Pazartesi günleri Show T V'nin abonesiyiz. Yapacak bir şey yok.
Üç Kuruş Pazartesi Show T V'de.